Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda da her yayında olduğu gibi belirlemiş olduğumuz coin'imizin teknik analizini birlikte yapacağız. Finansal okuryazarlığımızı birlikte her geçen gün geliştireceğiz arkadaşlar. Lütfen yayına başlamadan önce yayına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Arkadaşlar yayınları takip ediyorsunuz. Bundan dolayı teşekkür ediyorum. Ancak abone olmadan takip ettiğinizden dolayı ister istemez benim de performansım düşüyor arkadaşlar. Ancak siz yayınları takip ettiğiniz ve bana destek olduğunuz sürece benim de yayına olan ilgim ve başarım etkileniyor arkadaşlar. Bu konuda desteklerinizi bekliyorum. Arkadaşlar Shibcoin'e geldiğimizde Shibcoin'in bu şekilde daha öncesinden yapmış olduğu bir düşüş trendi var. Bu trend dahilinde de Shibcoin kaldığı yerden düşüşüne devam ediyor. Bu düşüşün üzerine çıkmadıkça Shibcoin'de hayali seviyeleri konuşabilmek mümkün değil arkadaşlar. Dediğim gibi Shibcoin yapacağı yükselişte öncelikle dokuz yüzlü seviyelerin üzerine atması gerekmektedir. Bu seviyeler daha önce de direnç olarak Shibcoin'in karşısına çıkmıştır. Yapacağı yükselişte de yine bu bölge direnç olarak karşımıza çıkacaktır. Ancak hem Bitcoin'de hem de diğer altcoin'lerde bir hareketlilik olması ve piyasaya para girmesi sebebiyle Shibcoin'in de ben dokuz yüz seviyelerini aşacağını ve daha yüksek seviyelere gidebileceğini düşünüyorum. Şimdi Shibcoin'in ana destek ve ana direnç yerlerini belirleyelim. Ana destek bölgesinin altında mı üstünde mi? Buranın kırılması halinde ise ana direnç bölgesine nasıl gider? Bunları tespit etmeye çalışalım. Bir yatay destek bölgesi belirleyelim arkadaşlar. Bakın Shibcoin daha önce bu bölgeyi kırdıktan sonra yapmış olduğu hareketi görüyorsunuz. Dolayısıyla bu bölgede düşüşlerde Shibcoin'in desteği olacağını bilmeniz gerekiyordu. Burası destek oldu. Bir kez daha geldi, yine destek oldu. Üçüncü kez geldiğinde artık destek çok fazla test edilmesi sebebiyle aşağı yönlü kırıldı arkadaşlar. Şu anda ise destek olan bu bölge Shibcoin'in direnci haline gelmiştir. Direncin üzerine çıkamadığı durumlarda burada hala konsolidasyonunu devam ettirecektir. Bu desteğin üzerine çıkması halinde ise direncinin dokuz yüz seviyeleri olacağını söyleyebilirim arkadaşlar. Dediğim gibi daha önce destek olan bu bölge şimdi de Shibcoin'in direncidir. dokuz yüzlü seviyelere gidebilmesi için öncelikle bu yatay direnç bölgesinin üzerine atması gerekmektedir. O bölgede şu an itibariyle yedi yüz seksen yedi yüz yetmiş sekiz civarlarından geçmektedir. Arkadaşlar kötü bir görüntüsü yoktur Shibcoin'in. Çünkü bu bölgenin defalarca kez tutması sebebiyle tekrardan bu bölgenin üzerine atması halinde güzel bir yükseliş yapacaktır. Bu yükselişle birlikte de ana düşen trendini yukarı yönlü kıracağından dolayı Şu anda ana direnç bölgesinin nereden geçtiğini tespit etmeye çalışmak gerekir. Bakın yaptığı yükselişten sonra bu bölge S H I B Coin için bir konsolidasyon bölgesi olmuş. Bu bölgede bir süre bekledikten sonra bölgenin kırılmasıyla birlikte çok sert düştüğünü görüyoruz. Dolayısıyla daha önce destek olarak çalışan bu bölge S H I B Coin'in yukarıdan gelen direnci kırması halinde karşısına yine direnç olarak çıkacaktır. Burada destek olan olarak çalışan bölge burada direnç olarak yine çalışacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla S H I B Coin dokuz yüzlü seviyelerin üzerine atması halinde muhtemel hedefi iki bin yüz yirmidir. Arkadaşlar sıfırları söylemeden rakamlar üzerinden açıklama yapıyorum. Çünkü sıfırları konuşmaya kalkarsak yani yayını bitiremeyiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar S H I B Coin'in ana destek bölgesi burasıdır. Ana direnç bölgesi burasıdır. S H I B Coin'in asıl kırması gereken bölge ise bu düşen trendin direnç bölgeleri seviyesidir. Şimdi S H I B Coin diyelim ki bu ana desteğin üzerine attı. Yani yedi yüz yetmiş sekizin üzerine çıktı ki ben çıkabileceğini düşünüyorum. Şu seviyenin de üzerine attı. Peki ben buralara kadar gidip gitmeyeceğini nasıl anlayabilirim diye bir soru sorabilirsiniz. Onda da arkadaşlar çok basit bir yükselen trend çizeceksiniz. Bu yükselen trend kırılmadığı sürece elinizdeki coin'e sahip çıkacaksınız ve arkadaşlığınıza kaldığı yerden devam edeceksiniz. Arkadaşlar bu bir yükseliş trendidir. Bu yükseliş trendi sizin yapacağınız yolculukta sizin en yakın arkadaşınız olacaktır. Bunu bir arkadaş olarak görün. Arkadaş ne zaman sizden ayrılıyorsa siz de o zaman arkadaştan ayrılmayı bilin ki daha fazla zarara uğramayın. Ancak arkadaş sizi terk etmediği sürece yolculuğunuza kaldığı yerden daha fazla kar etmek adına devam edin. Çünkü arkadaşlık ilişkisi de kazan kazan politikasıdır. Arkadaşlıkta da tek taraflı kazanç olmaz. Her iki tarafın kazandığı durumlarda arkadaşlık daha da pekişir, daha da güçlenir. Bunu öyle düşünün arkadaşlar. Bu sizin yol arkadaşınız ve yol arkadaşınız nerede kırılıyorsa stop olmayı, kenara çekilmeyi, ancak arkadaşınız hatasını anlar, tekrardan trendin içine girerse onun özrünü kabul edin ve siz de tekrardan alım yapın. Arkadaşlığınıza kazan kazan politikasıyla kaldığınız yerden devam edin arkadaşlar. Eğer bu trendi bu şekilde okursanız size maksimum kazancı, zarar olması halinde ise minimum zararı verecektir arkadaşlar. Bu da sizin piyasalarda daha başarılı işlemler yapmanıza sebebiyet verecektir. Dolayısıyla S H I B Coin bir yükseliş trendi içerisine girmiştir. Yükseliş trendi içerisinde ilk kırması gereken yer yedi yüz yetmiş sekiz civarlarıdır. Buraların kırılmasıyla birlikte dokuz yüzlü seviyeler hedef olacaktır. dokuz yüzün kırılmasından sonra hedef iki bin yüz yirmi civarına kadar çıkacaktır arkadaşlar.
Bu hedefin nasıl geleceğini ise bu trendin kırılmaması şartına ben bağlıyorum. Bu trend kırılmadığı sürece bu hedefleri bekleyebilirsiniz. Bu trend kırılırsa stop olursunuz. Trend içerisine tekrardan girerse bu ürünü almayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü orada sizi stop yapabilir. Tekrardan trendin içerisine girer ve yükselişine kaldığı yerden devam eder. Bu tür şeyler bu piyasalarda vardır. Çünkü bu piyasaları yükselten insanlar da sadece kendilerinin kazanmasını isterler. Ceplerindeki paranın bir başkasına gitmesini istemezler. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Haliyle siz kazandığınız zaman birileri kaybediyor. Yani hiç kimse kaybetmek istemez bu piyasalarda. Dolayısıyla fake hareketler oldukça sık bu piyasalarda karşınıza çıkacaktır. Yani siz eğer disiplinli bir şekilde bilimsel verilere, teknik verilere uygun hareket ederseniz bu piyasalarda kaybetmenin de zor olduğunu görürsünüz. Yani şu andaki yatırımcıların yüzde doksan dokuzu bu piyasalarda kazanmanın mümkün olmadığından bahsediyor. Ancak disiplinli hareket ediyor mu acaba? Yani disiplinli hareket ediyor da o yüzden mi e, zarar ediyor? Bu soruyu kendisine sorması lazım. Bu piyasalara ne kadar emek veriyor? Ne kadar bu piyasalarda bilgisi var? Ne kadar finansal okuryazarlığını geliştirdi ve neler yaptı bunun için? Onları bir check etmesi lazım. Gerçeklerle yüzleşmesi lazım. Aksi halde arkadaşlar kaybetmeye boğa piyasasında da devam edersiniz. Çünkü birçok insan boğa piyasasında da para kazanamadığından bahsediyor. Burada görmüş olduğunuz yükseliş trendi kırılmadığı sürece devam ediyoruz. Yükseliş trendi kırıldığında stop oluyoruz. İçine girdiğinde tekrardan alımımızı gerçekleştiriyoruz. Hepsi bu arkadaşlar. Bunu yaparsanız bu piyasalarda siz de yüksek kazançlara ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bir de Ichimoku bulutundan bakalım. Ichimoku bulutu da piyasalarda güzel sonuçlar veren verilerden bir tanesidir. Yayınımızın rengini açalım. Ichimoku bulutumuzu ekranımıza yansıtalım. Bu arama motorundan göstergeler bölgesinden Ichimoku bulutu yazarsanız ben favori, favorileri aldım. Siz de bunu favorilere alırsanız buradan da inceleyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Ichimoku bulutunda da S H I B Coin'in görüntüsü pozitif. Burada Ichimoku bulutunun içine girdiğini, yani şu bulut içerisinde olduğunu, bulutun direnç bölgesinin sekiz yüz on civarlarından geçtiğini görüyoruz. Bu bölgelerin kırılmasıyla birlikte Ichimoku bulutunun da üzerine atacağından dolayı coin güç kazanacaktır. Coin'e para girişi olacaktır ve daha yüksek seviyeler coin'de hedef olacaktır. Dolayısıyla Ichimoku bulut açısından da S H I B Coin'in görüntüsü güzel. Yükseliş vaat eden bir görüntüsü vardır. Ancak Ichimoku bulutunun içinde olması kararsızlık döneminin hala devam ettiğini, coin'e tam anlamıyla bir para girmediğini göstermektedir. Yükseliş trendine göre coin'i takip edin arkadaşlar. Ichimoku bulutunu da kaldıralım. Coin'imize tekrardan dönelim. Arkadaşlar S H I B Coin'de de söyleyeceklerim bu kadar. Görüntünün pozitif olduğunu, yükselen bir trendinin olduğunu ve yükselen trendi kırılmadıkça da kazanmaya devam etmenizin daha doğru olacağını söyleyebilirim. Lütfen yayınımızı beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize bol kazançlar diliyorum.